Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun.
Seslendiren Ahmet Sadıkoğlu. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Aziz dinleyenler, bugünkü programımızda Maide suresinin elli birinci ayetinden elli yedinci ayetine kadar olan bölümü ele alıyoruz. Bu ayetlerde iman edenlerin dostluk ölçüsü, nifak hastalığının alametleri, dinine sadık kalan müminlerin vasıfları ve ilahi yardımın kimlere verileceği bildirilmektedir. Ayetlerin meallerini dinleyecek, ardından Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bu ilahi ikazlara dair değerlendirmeleriyle hakikati daha derinden tefekkür edeceğiz. Ayet elli bir. Ey iman edenler! Yahudileri ve Hristiyanları, Yahudilik ve Hristiyanlık cihetiyle dostlar edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudurlar. İçinizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Muhakkak ki Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Bediüzzaman Hazretleri bu ayetin dini kimlik üzerinden kurulan dostluğa dikkat çektiğini ifade eder. İman esaslarına muhalif bir muhabbet kalpte nifak alametidir. Zamanı saadette bütün muhabbet ve adavet din ekseninde şekillenmiş, bu sebeple gayrimüslimlere din cihetiyle yakınlık samimiyetle bağdaşmamıştır. Ayet elli iki kalplerinde bir hastalık bulunanların bize bir bela gelmesinden korkuyoruz diyerek onların arasında koştuklarını görürsün. Umulur ki Allah bir fetih yahut katından bir emir getirir de onlar içlerinde gizlediklerine pişman olurlar. Bediüzzaman Hazretlerine göre nifak korkudan beslenir. İman zayıfladıkça insan kuvveti hakta değil, güçlü gördüğünde arar. Bu ayet, menfaat endişesiyle yapılan dostlukların geçici ve neticede pişmanlık doğuracağını haber verir. Ayet elli üç İman edenler derler ki, gerçekten sizinle beraber olduklarına bütün güçleriyle Allah'a yemin edenler bunlar mıydı? Onların amelleri boşa gitmiş ve hüsrana uğrayanlardan olmuşlardır. Bediüzzaman Hazretleri, amelin ruhunun ihlas olduğunu vurgular. Kalbi bozuk olanın dili yeminle dolu olsa da ameli kıymetsizdir. Nifak, insanın bütün kazancını boşa çıkaran gizli bir yangındır. Ayet elli dört Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse Allah öyle bir kavim getirir ki o onları sever, onlar da onu severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı izzetlidirler. Allah yolunda cihad ederler ve hiçbir kınayanın kınamasından korkmazlar. Bu Allah'ın bir ihsanıdır, onu dilediğine verir. Allah vasir, alimdir. Bediüzzaman Hazretleri bu ayetin İslam milletinin tarih boyunca bu ilahi müjdeye mazhar olduğunu ifade eder. Müminin izzeti imandandır. Kur'an'a bayraktarlık eden bir kavim bu ayetin canlı bir tefsiri olmuştur.
İmanla yoğrulan bir topluluk kınamalardan korkmaz. Ayet elli beş, sizin dostunuz ancak Allah'tır, onun Resulüdür ve namazı dosdoğru kılan, zekatı veren müminlerdir. Bediüzzaman Hazretlerine göre bu ayet hakiki velayetin ölçüsünü bildirir. Dostluk, iman ve ibadetle kurulur. Namaz ve zekat, müminler arasındaki manevi bağın temelidir. Ayet elli altı, kim Allah'ı, peygamberini ve iman edenleri dost edinirse, galip gelecek olanlar yalnızca Allah'ın taraftarlarıdır. Bediüzzaman Hazretleri, galibiyetin sayıda ve kuvvette değil, ilahi tarafgirlikte olduğunu belirtir. Allah'ın tarafında olan zahiren zayıf görünse bile hakikatte üstündür. Ayet elli yedi, Ey iman edenler! Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alıya ve eğlenceye alanları ve kafirleri dost edinmeyin. Eğer gerçekten mümin iseniz Allah'tan sakının. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin değerlendirmesi. Bediüzzaman Hazretleri bu ayetin iman izzetini muhafaza etmeye yönelik kesin bir ikaz olduğunu söyler. Dini hafife alanlarla kurulan yakınlık kalpte saygıyı zedeler. Takva, müminin en sağlam kalkanıdır. Aziz dinleyenler, programımızın sonunda Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin bir duası ile huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Ya Rabbi, bizi imanla aziz eyle, kalplerimizi nifaktan muhafaza buyur. Dostluğumuzu sana ve Resulüne bağla, bizi Kur'an'a sadık, Hakk'a teslim kullarından eyle. İmanla yaşat, imanla huzuruna al. Amin. Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bu anlam yolculuğunun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalplerimizde yankılandırmaya, hayatımıza rehber kılmaya gayret ettik. Ümit ederiz ki gönlünüze dokunan bir anlam, ruhunuza huzur veren bir esinti bırakabilmişizdir. Ben Ahmet Sadıkoğlu. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo F M doksan altı nokta beş.